İsteyince birbirimizi hapse attıran insanlarız, değil mi? Bu sevginin bir karşılığı var mı tıpta?
Literatüre biz sokacağız bunu. Neyse. Şu odadaki file gelelim.
Rıza. Hücrede. Yıllardır da oradaymış, öğrendim. Onunla konuşabilmek için kendimi hücreye attırdım. Lakin benimle konuşmadı. Aziz'in adını duyunca celallendi. Sonra da apar topar çıkardılar beni oradan.
Avluda olanları şimdi anladım. Ama Cüneyt, senin oradan çıkman da tesadüf değil. Bunda Aziz'in parmağı olabilir.
Aziz peşimde olduğumu biliyor mudur?
Sanmam. Açık vermemiştir. Ama Aziz önlemini almıştır. Rıza'nın konuşmasına, özellikle de seninle konuşmasına asla izin vermez.
Biri var koğuşta.
Karartacaktır. Ölü ya da diri.
Bu Rıza meczup gibi. Artık Aziz ne yaptıysa ona. Hiç kimseyle konuşmuyor. Hücreden çıkmıyor. E sen de vakit daraldı diyorsun. Tatlı dil de iş görmedi. O vakit bu yılanı deliğinden nasıl çıkaracağız?
Amerikalılar Bin Laden'i nasıl yakaladı biliyor musun? Saklandığı bölgeyi tahmin etseler de köyü, evi bilmiyorlar. Bir aşı programı uydurmuşlar. Bir sağlık taraması.
Yaptı oysa ki ne kadar mücadele etti.
Madem öyle biz anlatalım onlara. Gelinciğin bizi nasıl koruduğunu anlatalım. Biz o beşikte büyürken neler yaşadık anlatalım. İftar verelim. Kadınların sözünü taşıyacak kurumlara gidelim.
Ha, STK'lar diyorsun sen.
O adam kızına bak diye almış seni. Anladın mı? Öyle mi diyor? Demedi mi bu adam sana? Sen benim kızıma bak, ben de senin üstüne.